Ben Hakan Dedeoğlu. Şu an Kırklareli ili Lüleburgaz ilçesi Alacaoğlu köyünde 8 sıralı mısırla beraberim. <laughs> Yani babadan dededen o yerli tabir edilen mısır türü. Yani bunda nişasta bazlı şeker, o dönüşümü olan genler yok sanırım.
Kesinlikle.
Evet. İşte yani uzun yıllardır aslında anlatmaya çalıştığım şey bu. Yani Amerika'da ya da Avrupa'da ya da gelişmiş olduğu söylenen ülkelerde o adı geçen şirketler nişasta bazlı şekerleri insanlara yediriyor olabilirler. Bu beni ilgilendirmiyor. Yani yetkim olsa engellerim de hani sözüm geçmiyor çünkü. Ama ülkemde buna ben yetkili olsam asla izin vermem. Zaten tüm mücadele de buydu. Dolayısıyla sadece şu 8 sıralı mısır için bile sizi ayrıca kutluyorum. <laughs> Şimdi diğer bir konu, tabii burada patlıcan, domates ve biber görüyorum. Tabii diğer tarafta da taze fasulye hikayesi biraz daha değişik. Onu yine size soracağız. Burada tabii bu domates, biber, patlıcan deyince böyle rahmetli Barış Manço akla geldi. Allah rahmet eylesin. Tabii o aslında işte tüm yaptığı şeylerde biliyoruz. Çocuklara hep çok önem verdi. Onların dikkatlerini çekti. Zaten o çocuklar ki bugün güzel yerlere geldiler. Ve verimli düşünceleriyle ülkelerine ve dünyaya hizmet etmeye gayret ediyorlar diye düşünüyorum. Ve burada da aynı benzerliği yaşıyorum. Yani <clears throat> demin belirttiğiniz ve birazdan da detayını alacağımız çocuklar öncelikle hobi bahçeleri dediniz. Gelecekte 2050 yıllarına kadar, yani birileri 2023 diyor ya, biz 2050 diyoruz. Evet. Dolayısıyla hatta mümkün olsa da 2100 desek, yani daha da ileriye desek, 100 yıl diyebilsek yani. Ama tabii çok hızlı değişen bir dünyadayız. Özellikle su sorunu, akabinde toprak çoraklaşma, çölleşme meselesi ve dolayısıyla sonunda havanın işte çok yoğun şekilde oksijen oranlarının düşüyor oluşu ve bugün işte virüs denilen bir meselenin tüm insanlarla karşı karşıya kalıyor oluşu filan. Tabii hani burada doğal anlamda hemen arkada Ergene geçiyor. Ondan bahsedemiyoruz bile. Çünkü siz buradan aslında Ergene'ye bile bir can katmaya çalışıyorsunuz. Nefes aldırıyorsunuz. O gayret var. Neden? Çünkü biliyoruz ergenlik, üretkenlik ve verimlilikten gelen ergene kelimesi bundan 40 yıl öncesi zehir saçan hale, ölüm saçan hale dönüştürüldü.
Yani hatta bazı insanlar diyorlar ki işte Ergene lanet olsun. Ya kardeşim, Ergene'ye neden lanet okuyorsun ki? Ergene'nin ne suçu var? Ergene'yi o hale getirenlere lanet etmeliyiz. Dolayısıyla bu lanet ediliş dışında böyle var ediş temelinde hamleler hem Ergene'yi hem de dolayısıyla bu toprakları ve bu ülkede yaşayan ve bu bölgede yaşayan tüm canlıları aslında kurtaracaktır. Bu yanıyla gerçekten tebrik ediyorum. Ve bu hemen çok da büyük olmasa da ama anlamı büyük olan bu fikrin içeriğini, detayını sizden alalım diyorum.
Merhabalar, ben Raşit Şişman.
İlk önce bu ikili ilişkinin ne anlama geldiğini.
Evet, aslında şuradan başlayalım. Barış Manço dedik, çocuk dedik.
Evet, bravo.
Burası çocukların hobi bahçesi oluşturmaya çalıştığımız alan. O yüzden domates, biber, patlıcan var. Onu çağrıştırsın diye. Şimdi daha sonra bunların yanında özellikle fasulye ve mısırı oldukça sayıda fazla ektik diğerlerine nazaran. Bunun sebebi bu bizim eskilerde babaannelerimizde, anneannelerimizde mutlaka sorduğunuzda mısırın yanına fasulye ekermiş. Sebebini biliyorlar mıydı, bilmiyorlar mıydı onu ben bilemiyorum ama şimdi Avrupa bunun nedenini açıklıyor. Fasulye havadaki azotu bakteriler aracılığıyla kökünde biriktiriyor. Mısır'da fasulyenin tabii.
Burada araya giriyorum. Mutlaka biliyorlardı. Neden? Çünkü Kırklareli'nde yapılan kazılarda işte Avrupa tarımda öncelikli falan derken 8000 yıl öncesinden Kırklareli olduğunu kanıtlamış oldu bilim adamları. O yüzden biz Avrupa'dan daha öndeyiz.
Evet. Kesinlikle. Ve belki yazı olarak aktaramadık demek istediğim oydu.
Evet.
Mısır'da fasulyenin kökündeki o azotu alıp kendi büyümesi için kullanıyor. Bu bilgileri babaannelerimiz, anneannelerimizden bizim jenerasyona maalesef aktaramadık. Şimdi Avrupa bunu permakültür adı altında çeşitli eğitimlerle ve permakültür mimarisi olarak bunun içerisine
Bunu açıklar mısın ne anlama geliyor çocuklar için?
şudur, permakültür dediğimiz bitkilerin birbirleriyle etkileşimi ve uyumu ve uyumsuzluğu.
Evet.
Aynı zamanda bunun yanına mimariyi de katarak en az enerji kullanımı sağlayan bir alan tasarımı.
Evet.
Permakültür kısaca bunu, birlikteliği sağlıyor.
Birliktelik.
Biz de burada şunu sağlamaya çalışıyoruz. Bizden sonraki jenerasyona 2050 yıllarında, 2060 yıllarında, belki 2100 yılında tarım Köyden kente doğru ilerlediğinde, kente doğru bir taşıma gerçekleştiğinde ki mutlaka sağlıklı gıda kente doğru ilerliyor ve belki balkonlarda ufak ufak seraları göreceğiz artık ve ürünler, sebzeler tarladan balkona geçtikleri an çok az bir alana sahip olacaklar. Bu kadar geniş bir alanları olmayacak. Ve orada işte asıl önemli olan etkileşim, uyumsuzluk ve uyumluluğu o zaman ortaya çıkacak. O zaman belki diyeceğiz ki ya ben domates ektim ama bir türlü olmuyor. O yanındaki bitki buna sebep. Veya şöyle diyeceğiz, bir ürün işte salata ektim inanılmaz veriyor. Yanındaki ürün buna sebep. Biz bunları gelecek nesle aktarmak istiyoruz. Bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Bu konuda çalışma yapanlara ulaşıyoruz. Onlardan bilgi alıyoruz. Nerede bilgi varsa sömürmeye çalışıyoruz. Ve bunları burada oluşturduğumuz ufak hobi sahalarında çocuklara tamamen ücretsiz yine gönülden aktarmak için çalışacağız.
Ama istekli çocuklar olmalı.
Kesinlikle ya onların biz bilgiyi tamamıyla aktaramasak bile bir farkındalık yaratmak. Çünkü artık günümüzde bilgiden daha çok bilgiye ne kadar çabuk ulaştığın önemli. Eğer onların o akıllarına bir farkındalık sokarsak mutlaka ihtiyacı olduğunda o bilginin daha derinlemesine nerede olduğunu bulacaklardır. Yeter ki onlara bu farkındalığı verelim. Biz de bu kadim bilgiler, bizde eskilerde olan o kadim bilgileri aktaralım istiyoruz.
Aktaralım.
O yüzden bu mısır hiçbir gübreleme kullanılmadan sadece fasulyenin etkisiyle bu halde.
Evet. Hmm.
Evet.
Sulama durumu nasıl?
Sulama normal 2 günde bir toprağın isteğine doğru damlama sulama 2 günde.
Damlama sanıyorum. Bu konuda ne diyorsunuz?
Tabii şimdi suyu o kadar çok kullanarak o suyun toprağın içerisindeki NPK, azot, fosfor, potasyum, kükürt bunları daha derin, yerin altına fazla suyla itmenin bir anlamı yok.
Evet.
Az suyla olabildiğince bitkinin ihtiyacı olduğu anda ve bunun da bitkiyi belli bir saatte alıştırarak biz burada tüm bitkilere sabah saat 7'de suyu veriyoruz.
Demin mesela söylediğiniz o örnek güzeldi.
Hı hı. Evet, orada da çileklerde de şunu kullanıyoruz. Sabah suluyoruz. Eğer sulamalarda herhangi bir patlak olduğunda, herhangi bir işte fazla sulama gerçekleştiğinde ki bunların hepsi gündelik hayatta başımıza gelebiliyor. Ve o zamanlar o fazla suyu hemen güneş alsın, dengelesin diye sabaha karşı sulamayı tercih ediyoruz.
Dengeliyor.
Örneğin evinizde çim varsa çimler daha çok gece sulanır.
Doğru.
Biraz daha suyu tutsun diye. Hastalık çok fazla belki olma riski az olduğu için güneşte yakmasın diye.
Güneşte yakmasın filan.
Biz de güneş doğmadan ama güneş doğana kadar suyunu almış bir şekilde, yani fazla bir yerlerde su olursa da onu Güneşi hemen ortadan uzaklaştırsın istiyoruz.
Son bir şey, bu su çok kıymetli. Gelecekte daha da kıymetli olacak. Dolayısıyla bu salma sulamalar ya da fiskiyeli sulamalar yerine damlama konusunda ne diyorsunuz?
Tabii damlama, yani zaten tüm Avrupa artık bunu kullanıyor. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok.
Gerek yok.
Bu konuda da iyi çalışmalar da yapılıyordur. Şu an biz tüm ürünlerimizde damlamayı kullanıyoruz.
Toprak analizi yaptırıyor musunuz?
Tabii toprak analizsiz, yani siz doktora gittiğinizde bir yerim ağrıyor diyorsunuz ve doktor sizden kan örneği alıyor. Kan tahlili istiyor. Bir değerlerinize bakıyor. O değerlerinize göre size tespitte bulunuyor. Biz burada analiz yaptırmadan nasıl bir tespitte bulunabiliriz? Toprağın nelere ihtiyacı olduğunu.
Gerçekçi olmak lazım.
Evet, kesinlikle bilmek gerekiyor. Daha önce de söylediğim gibi biz neyiz, neredeyiz? Önce net onu bilmek gerekiyor. Eğer bu toprağın pH'i işte 7 ise, 6,5 ise evet şu an öyle bir toprağın üzerindeyiz. Ama bu eğer 4 ise de ona göre bir şeyler yapmak gerekiyor. Bitkileri ekmeden önce belki pH'ını bir tık yükseltmenin yollarını aramak gerekiyor. Yani daha sonra ben yaptım olmadı demek yerine baştan her şeyi tespit etmekte ben çok fayda olduğunu düşünüyorum ve düzenli olarak toprak analizleri ciddi firmalarda, bunu sadece hani yapmış olmak için değil, ciddi firmalarda yapılması gerektiğini düşünüyorum. Hatta her yıl demiyorlar ama gerekirse her yıl yapılması, belki 2 yılda bir.
2 yılda bir kesinlikle yapılmalı.
Evet, 2 yılda bir mutlaka mutlaka yapılması gerekiyor.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir gün geçirdik.
Teşekkür ederiz yeniden. Ayağınıza sağlık. Umarım burada vereceğimiz ilk eğitime de eşlik edersiniz.
İnşallah, inşallah uygun bir saat ve gün olursa severek gelirim.
Evet.
Bir de bu özellikle toprak analizi konusu. O zaman Tema Vakfı'nın hala gönüllüsüydüm de. Rahmetli Hayrettin Karaca, Onursal Genel Başkanımız, gerçekten Allah rahmet eylesin. Bu ülkede toprak, toprak, toprak. Yani bunu o kadar doğallık ve samimiyet içinde ele aldı ki. Yani en az yarı yaşını buna adadı. Gerçekten bu konuda da Tema Vakfı'nı yarattı. Tabii Tema Vakfı'nı yaratmanın ötesinde temsilcileriyle, genç tema gönüllüleriyle, yavru temalarla, minik temalarla müthiş bir ordu yarattı. Toprak Dede. Ve ikimiz birlikteyken, yani neden anlatıyorum bunu? 50 dönüm ve üzeri mutlaka analiz yaptırılması gerekiyor fikri ben ve ikimizden çıktı. Bakanlığa gitti ve sonrasında işte sanırım devam ediyor. Fakat zaman zaman soruyorum da böyle gelişi güzel işte yapılanlar ya da yaptırılanlar duyuyorum. Buna üzülüyorum. Çünkü destekleme alabilmek için yapılmış olduğu belgesi sanırım isteniyor. Bu belge formaliteden olmamalı.
Kesinlikle.
Çünkü yani kanser tedavisi aspirin olmaz. Bunun olmadığı gibi bu topraklarda da yıllardır azot yükü çok fazla. Tabii bilmediğimiz birçok sorun çok var. Bunun dengeli, dolayısıyla sonucunun da çözüm olabilmesi için doğru tespitleri yapabilmek için de analizlerin doğru ve yerinde yapılmasında çok yarar var. Buradan özellikle valilik, tabii bakanlıktan itibaren bölgemde de valiler, İl Tarım Müdürlükleri sayesinde bu işin yani çok net şekilde bir pastane ya da lokanta nasıl denetleniyorsa tek tek toprak analizlerinin karşılaştırılması gerekmektedir. Burada ceza verelim şu, ondan bahsetmiyorum. Çünkü burada yapılan doğru teşhisler başta kendisi olmak üzere kişinin tüm toplumu ilgilendiriyor ve geleceğimiz olduğunu düşünüyorum. Ben tekrar size çok teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Gerçekten güzel bir proje ve sonuçları bunu yaşadık birlikte. Bunun da halkımıza yansıtmaya çalışacağız. Ve bu görüntülerin ya da bu maksatların artarak Trakya'mızda artmasını, yayılmasını diliyoruz.
İnşallah en büyük isteklerimizden biri.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.